Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü aşılama konusunda konuştu. Özlü, aşılanmayanların etkisi toplumu tehdit ediyor. En az %70-80 aşılama oranına ulaşırsak pandemiyi önleyebiliriz. Bu noktaya ulaşmadığımız sürece hepimiz bedel ödemeye devam edeceğiz, dedi. Özlü. Yoğun bakım ve serviste yatanların çoğunluğu genç, aşısız ya da tek doz aşılı. 2 doz aşı olup 3. dozunu olmayanlar da var. Yoksa tam aşılılar, 2 doz BioNTech ya da 2 doz Sinovac üzerine bir doz BioNTech yaptıran hastamız neredeyse yok denecek kadar az. Özlü. Sonbahara doğru turizm hareketliliğinin sonuçlarını görebiliriz, üniversite ve okulların açılmasıyla vakalarda artış görebiliriz. Tüm gücümüzü aşılamaya vermeliyiz. Trabzon'da yapılan aşılamalar ve alınan tedbirler sayesinde koronavirüs vaka sayılarının düşmesi amaçlanırken özellikle genç yaş kuşağının aşıya gereken önemi vermemesi yetkilileri endişelendiriyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Trabzon İl Sağlık Müdürü Hakan Usta, Covid-19 haritasında hedeflerinin maviyi yakalamak olduğunu ifade ederek türlü bahanelerden dolayı aşı olmak istemeyen vatandaşları ikna yoluyla aşı olmaya davet ettiklerini belirtti. Trabzon'da şu an için aşı sıkıntısının bulunmadığını, gelen aşılarla birlikte yoğun bir aşılama faaliyetine girdiklerini kaydeden Usta, şehrimizde aşı durumu, geçen hafta tüm Türkiye'de olduğu gibi sıkıntımız vardı ancak gelen aşılarla birlikte aşılama faaliyetine yoğun bir şekilde başladık. Özellikle elimizde BioNTech sayımız oldukça iyi bir durumda. Artık her gelen vatandaşımız aşısını karşılayabilecek düzeydeyiz. Şehir merkezindeki meydan alanına kurulan çadırımız olmak üzere aşı yaptığımız yerlerde randevulu ve randevusuz aşı yapmaya başlamış olduk. Aile hekimlerinde, hastanelerimizde aşı yapılıyor. Bir kısım yerlerde vatandaşın durumuna göre yaylalar olmak üzere farklı yerlere aşı için ekiplerimizi görevlendirdik. İnşallah hızlı bir şekilde mavi olmaya gayret edeceğiz dedi. Bazı kişilerin türlü bahanelerle aşı olmak istemediğini, buna karşın büyük bir mücadele başlattıklarını kaydeden Usta, aşı konusunda gerçekten büyük bir mücadele veriliyor. Bütün yönetici ekibimizle birlikte Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ortahisar Belediye Başkanımız herkes bu konuda üzerine düşeni yapmaya gayret ediyor. Her platformda vatandaşımızı ikna etmek için mücadele veriyoruz. Tabii ki bu ayrıca bir efor gerektiriyor. İkna kabiliyeti öyle kolay olmuyor. Anlatabildikten sonra, onlara biraz zaman ayırdıktan sonra ikna olmayanı şu ana kadar görmedik ifadelerini kullandı.
YÖK, baraj düşürme çalışmasını tamamladı. Yükseköğrenim Kurumu, üniversite sınavında barajın düşürülmesine yönelik çalışmalarını tamamladı. Üniversiteye girişte tercih dönemi sürerken, baraj puanlarının düşürülmesi gündemde. Yükseköğretim Kurulu, konuya ilişkin çalışmasını tamamladı. Yetkililer, salgın nedeniyle yüz yüze eğitime ara verilmesi ve öğrencilerin uzaktan eğitim döneminde sınava iyi hazırlanamamaları nedeniyle üniversite sınavında başarı ortalamasının düştüğünü bildirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldığı bir televizyon programında, 180 olan baraj puanının altında kalanlara yönelik bir çalışma yapıldığını söylemişti. Erdoğan'ın, yeni YÖK Başkanı Erol Özvar'la bu konuda bir telefon görüşmesi de gerçekleştirdiği öğrenildi. Bu kapsamda, alan yeterlilik testinde barajın geçen yıl olduğu gibi bu yılda 180'den 170'e düşürülmesi gündemde. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de dün barajın düşürülmesi çağrısında bulunmuştu. YÖK konuyla ilgili çalışmasını tamamladı. Kısa süre içinde de nihai kararın açıklanması bekleniyor. Tercih işlemleri 20 Ağustos'ta sona erecek. Trabzon'un Of ilçesine bağlı Çarşıbaşı mahallesinde Siirt nüfusuna kayıtlı Saddam Duman'a 30 husumetlisi kurşun yağdırdı. Trabzon'un Of ilçesinde sokak ortasında eniştesine 8 el ateş eden şahıs, silahı kız kardeşine vererek kaçtı. Edinilen bilgiye göre, ilçenin Çarşıbaşı mahallesinde akşam saatlerinde şehir dışından oldukları öğrenilen iki kişi arasında sözlü tartışma yaşandı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle MK isimli şahıs belinden çıkardığı tabanca ile eniştesi olduğu öğrenilen Saddam Duman'a ateş etmeye başladı. Vücudunun çeşitli yerlerinden vurulan Saddam Duman aldığı 8 kurşun darbesiyle yere yığılırken, MK isimli şahıs tabancayı kız kardeşine vererek olay yerinden kaçtı. Çevreden silah seslerini duyanların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ağır yaralı Saddam Duman'a yapılan ilk müdahalenin ardından KTÜ Tıp Fakültesi Farabi Hastanesi'ne sevk edildi. Yaralının hastanedeki tedavisinin sürdüğü öğrenilirken, polis ekipleri sokakta eniştesine kurşun yağdıran şahsı yakalayabilmek için çalışma başlattı. Yaz sezonunun sonuna yaklaşılması nedeniyle esnaftan eğitim kurumlarına kadar her kesimin merak ettiği koronavirüs tedbirleri arasında, yasaklardan çok kuralların getirilmesi tartışılıyor. Tüm dünyayı saran koronavirüse karşı Türkiye, gelişen sağlık sektörüyle birlikte verdiği güçlü mücadelesini sürdürüyor. Dönem dönem alınan tedbirler ve esnemelerle vaka sayılarını bitirmeye çalışan Bilim Kurulu da sık sık alınması gereken önlemleri değerlendiriliyor. Eğitime verilen aranın yanında gidilen tam kapanmalarla birlikte esnafı ve diğer birçok sektörü etkileyen kararlar, Eylül ayı için de merak konusu oldu. Yaklaşan Eylül ayında alınacak tedbirler arasında kapanmadan ziyade kurallar görüşülüyor. Kapalı mekanlara girişlerde PCR testi zorunluluğu, aşılı veya aşısız kişi ayrımı yapılmasına dair tartışmalar masaya yatırılıyor.
Yaz sezonuyla birlikte canlanan turizm sektöründe, hükümetin genel pandemi tutumunda bir değişiklik görülmese de Eylül ayının ikinci yarısından sonra kapalı mekanlara yönelik kurallarda netleşmeye gidilecek. Öncelik okulların açılmasında olacak. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yanı sıra, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun ortak görüşü oluştu. Üniversite için yapılan planlama ilk ve orta öğretim için de aynen uygulanacak. Uzmanlar, öğretmenlerin çoğunluğunun aşı yaptırdığını, öğrencilerin büyük bölümünde risk bulunmadığını belirterek, yüz yüze eğitim konusunda tavrın net olduğunu belirtti. Üniversitelerdeki yüz yüze eğitim konusundaki hazırlıklar ise daha önceden başladı. Aşı yaptırmamış öğrenciler için PCR testi veya online eğitim gibi seçeneklerin tartışıldığı konuşuluyor. Yapılan değerlendirmelerde Eylül'ün ikinci yarısından itibaren metropollere göçün tamamlanacağı, vaka artışının bu dönemde önemli olacağı belirtiliyor. Okulların açılmasından önceki bu hareketliliğin sonucuna bakılacak. Vaka sayısındaki değişiklik ve sağlık kuruluşlarının yoğun bakım ünitelerindeki doluluk oranlarına göre yeni değerlendirmeler yapılacak. Okulların açılacağı tarihe kadar vaka sayısının 30 bini aşacağı ve dalgalanmanın durumuna göre planların revize edileceği belirtiliyor. 3.300.000 kamu çalışanının kapalı mekan çalışma düzenine geçişi sonrasında uygulanacak kurallar da ayrıca belirlenecek. Sosyal mekanlarda olduğu gibi bu çalışanlar için de ücretsiz PCR testinin zorunlu tutulacağı ve bu testlerin 2 günde bir tekrarlanacağı ifade ediliyor. İstanbul Bağcılar'da 10 yaşındaki bir kız çocuğunu taciz ettiği gerekçesiyle mahalleli tarafından linç edilmek istenen zanlı, akrep tipi polis aracıyla mahalleden çıkarılmıştı. O zanlının Afganistan'dan kaçak yollarla Türkiye'ye geldiği belirlendi. Bağcılar'da meydana gelen olayda İB adlı kız çocuğu, AM tarafından uzun bir süre takip edilerek taciz edildi. 10 yaşındaki küçük çocuk, kendisini takip eden AMY'yi yengesi Gülnaz Bugan'a bildirmesi üzerine yenge Gülnaz Bugan, yabancı uyruklu AMNİN oturduğu bodrum katının penceresine vurarak tepki gösterdi. Sonrasında da, çocuğuma saldırıyorlar, diyerek bağırdı. Sesleri duyan mahalleli, Bugan'ın yanına gelerek AMNİN 10 yaşındaki kızı taciz ettiğini öğrendi. Yaşanan arbedenin ardından şüpheli AM, mahalleli tarafından linç edilmek istendi. Olay yerine gelen polis ekipleri, yabancı uyruklu AMNİN mahalleli tarafından linçlenmesini önleyerek gözaltına aldı. Emniyette ifadesi alınan AMNİN Afganistan'dan kaçak olarak Türkiye'ye girdiği ortaya çıktı. Afganistan'dan kaçak olarak Türkiye'ye giren binlerce Afgan'dan biri olan AM, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Trabzon Ticaret Borsası tarafından ilki organize edilen ve 14 Ağustos'a kadar devam edecek olan Dünya Fındık Haftası'nın açılışı yapıldı. TTB çok amaçlı salonda yapılan açılışta konuşan Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, her şeyde ilk olmanın önemine vurgu yaparak, borsamızın yaptığı ve çoğu ilk olan çalışmalar takdire değerdir. Özellikle verim ve kaliteyi arttırma yönelik çalışmalar bizi daha çok kazandıracaktır. Üretimlerini arttırmaya çalışan diğer ülkeleri de iyi takip etmemiz gerekiyor. %100 yerli ve milli olan fındığı daha çok üretip, daha çok kazanmak için el ele vererek çalışmalıyız dedi.
Farkındalık oluşturma adına gerçekten böyle bir haftanın kutlanması, bunun içerisinin doldurularak fındıkta kalitenin, verimliliğin arttırılmasına yönelik işte bir takım paneller, bir takım aktivitelerle hem fındık üreticilerimizin bilinçlendirilmesi adına yapılacak bu faaliyetler çok çok önemli. Her başlangıç ne kadar önemliyse ben bu haftanın da bu yıldan başlamak üzere işte Büyükşehir Belediye Başkanımızın da dediği gibi Büyükşehirimizin bünyesinde oluşturacak Tarım Hizmetleri Daire Başkanlığı da gerçekten çok anlamlı. Yerel yönetimlerimizin de bu işe el atması, bu işte oluşturacağı projelerle çiftçilerimizin bilinçlendirilmesine yönelik yapacağı katkılarında çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü %100 yerli ve milli bir üründen bahsediyoruz. Tüm girdileriyle yerli olan, hiçbir ithalat katkısı olmayan ve elde ettiğimiz bugünkü değeriyle 2 milyar doların üzerinde ihracat getirisi olan bu üründe bizim daha ileriye gitme adına yapacağımız çok çalışma var. İşte örnek proje bahçelerimiz bu anlamda çok önem arz ediyor. Bunu yaygınlaştırmamız lazım.
Anlatabiliriz. Bol orası içerisinde almak istiyorum. Sayın Büyükşehir Başkanımız geleneksel birinci fındık haftası dedi. Bunu güzel söyledi. Önümüzdeki yıl veya ondan sonraki yıl Büyükşehirimizin organizasyonunda aynı tarihte bunun öncülüğünde Büyükşehir Belediye'miz yaparsa bizler de Trabzon'daki bütün sivil toplum Dünya Fındık Haftası'nı Trabzon'da kutluyoruz da bir fındık festivali Trabzon'da niye yapmayalım?
Trabzon'da fındık bahçelerine kenevir eken 4 kişi, narkotik köpeğinin de kullanıldığı operasyon ile yakalandı. Alınan bilgiye göre, Trabzon'un Ortahisar ilçesinde fındık bahçelerine izinsiz kenevir ekildiği yönünde istihbari bilgiyi değerlendiren ilçe jandarma komutanlığı ekipleri buralara operasyon yapma kararı aldı. Adli makamlardan alınan kararıyla birlikte C.Ş., S.Ş., S.B. ve G.Y. isimli şahısların ev ve eklentileri ile fındık bahçelerinde narkotik köpeği de kullanılarak arama yapıldı.
Yapılan aramalarda CŞNİN fındık bahçesinde 44 kök kenevir bitkisi, SŞNİN ev ve bahçesinde 7 kök kenevir bitkisi, GY'nin fındık bahçesinde 8 kök kenevir bitkisi, SBY'ye ait evde ise 2 gram bonzai maddesi ele geçirildi. 4 kişi hakkında uyuşturucu madde kullanmak suçundan adli işlem yapıldığı kaydedildi.